Nefise Karatay "Botoksum dolgum yok" dedi. Demet Akalın dalga geçince hızını alamayıp cevap verdi. Dolgusuz, botoksuz, filtresiz kırk yedi yaşındaki Nefise Karatay'ın yaptığı botoksum, dolgum yok açıklaması sonrası dedikodu kazanı kaynadı. Önceki gün katıldığı bir programda botoks ve dolgu yaptırmadığını söyleyen Nefise Karatay'ı, Demet Akalın ifşalamıştı. Sosyal medyada da dalga konusu olan Nefise Karatay, iddialara yanıt niteliğinde bir paylaşım yaptı. İşte detaylar. Yıllar önce eski sevgilisi ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil ile verdiği çıplak pozlarla adından söz ettiren Nefise Karatay, son haliyle gündeme geldi. kırk yedi yaşındaki ünlü isim şimdi ise botoks açıklamasıyla tüm dikkatleri üzerine topladı. Karatay, "Botoksum, dolgum yok" ifadelerini kullandı, hatta bunu kanıtlamak için mimik yapmaya da çalıştı. Açıklamasının ardından sosyal medyada gündem olan Karatay'a tepkiler çığ gibi büyüdü. "Estetiksiz hali diye ara" açıklamasıyla sosyal medyada gündem olan Karatay'a Akalın, "Estetiksiz hali diye ara, daha fena" yorumunda bulundu. Tüm bu yaşananların ardından Nefise Karatay'dan cevap niteliğinde paylaşım geldi. Bir video paylaşan Karatay "Dolgusuz, botoksuz, filtresiz" notunu düştü. Bunun üzerine Karatay'ın estetiksiz hali bir kez daha gündeme geldi.